Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte başlıktan ve kapaktan da gördüğünüz üzere offroad yapıyoruz arkadaşlar. Offroad yapacağız şimdi. Ford Ranger'la gidiyorum. Benim tüm arabalarım hileli ve hız hileli ve tüm hepsi böyle çıkartmalı. Hadi bakalım başlayalım. Zaten giderken hızlı göreceksiniz. Hadi bakalım. Hızlıca gidelim. Oy, dur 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 dur. Yanlış yerden. Uhu. Uçuyoruz bebeğim. Bas oğlum, bas oğlum. Bir dakika arkadaşlar. Araba hasarı yok, tamam. Kapatmıştı zaten onu. Bom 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 bom. Benim arabam her yerden geçer. Ona dama fark etmez, taş kaya falan fark etmez, dağ falan fark etmez. Binaya bile tırmanır benim Ford Ranger'ım lan. Hop, tamam. Abi biz hakikaten oradan mı çıkacağız ya? Ya ağlamayın. Ağlama köprü, benim arabam dağa bile çıkar. Dağdan gitmek varken niye köprüden gideyim ki? Evet. Yok dur, buradan gitmeyecektik. Biz su olan yere gidecektik. Aslında buraya var ya, benim Lada'yla gelmek lazım. Lada burada zorlanmaz. Geçen videoda deyken Lada ile birlikteydim. Tam şuradan geçecekken saplandı araba. Ama Ford Ranger'ım var artık. Buradan geçti. Arabam tekerinin yarısına geliyor artık. Buradan gidelim abicim.
Ha, şurada küçük bir su birikintisi var. Biraz daha zorlasam çıkacak. Evet, biraz da içeriden kullanalım. Of of abi, şuradan geçelim bir. Of arkadaşlar, bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Burada söyleyeyim. Abi Ranger kalır mı ya? Her yerden geçiyor mübarek. Oo, burası derinmiş orada. Arkadaşlar oraya hiç bulaşmayacağım çünkü boğulacağız. Sonra araba gidecek. Ben de gideceğim. Yani yakınlarda arabam olur. Buraya yine gelirim ben. Evet, küçük bir su birikintisi. Evet, küçük dedik. Yok, küçük de değilmiş. Az ortaymış. Ben buradan da tırmanırım. Oba. Oy. Ben şuradan aşağı atlasam bile benim Ranger'ım tırmanırdı. Dur bakayım bir. Arabadan in bir. Abi. Abo.
Şimdi ben buradan çıkamaz mıyım abi? Arkadaşlar siz de buradan yazın. Buradan size çıkar mıyım çıkamaz mıyım? Abi, çıkarım gibi geliyor ya. Çıkarız. Alt tarafı bir Ford Ranger abi çıkar ya. Ben demedim mi çıkar diye. Camı bir açalım ya. Terledim. Heh, tamam. Sirenlik kilidi kapatalım. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Umarım da iyi olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın ve bay bay.